Neden bahsediyorsunuz?
Hiçbir şey, etkinlik hakkında konuşuyorduk. Hepsi o işte.
Peki sen neyin hayalini kuramazsın?
Hayal değil, kabus. Kabus görmeyi sevmem diyordum. Çünkü kabus görünce çok kötü oluyorum. Kabus görmek istemem diyordum sadece.
İyi hayallerden bahsettiğini biliyorum, tamam mı? Ne söylüyordun ona? Şarkıcı olmana yardım etmesini mi yoksa? Ha?
Evet, madem biliyorsun, neden soruyorsun?
Ama Pragya...
Pragya mı?
Nikita, yani diyecektim ki Nikita çok iyi bir kız. Ve onunla böyle konuşmaman gerekiyor. Sonuçta o bir numaralı hayranın.
Onu çok düşünüyorsun. Benim hayranım o. İstediğim gibi konuşurum. Sana ne?
Senin hayranın ama birinin de ablası. Yani bunları duyarsa çok üzülür.
Kimin ablası? Kimse yok ki.
Yani kardeşi buralarda bir yerde olmalı. Ne olursa olsun canım, ablasıyla böyle konuşmandan hiç hoşlanmaz.
Ne? Ne saçmalıyorsun? Seni de mi kandırdı? Aa, anladım. Sen de gözlerine bakmışsın.
Bakmışsam da sana ne ki bundan? Neden kıskandın şimdi?
Ben... Yo. Neden kıskanayım ki?
Tabii tabii kıskanmazsın çünkü senin tipin değil.
Sen mi dedin bunu?
Ne zaman söyledim?
Yalan söyleme, az önce dedin ya.
Tatlı demiştim.
Ha, tatlı da demiştin evet.
Ne olmuş dediysem. Benim hayranım, istediğimi söylerim. Sen neden karışıyorsun?
Asıl ben kimsenin işine karışmasını istemiyorum. Hatta kimse onu kaçırmamalı bence.
Ne?
Yani demek istediğim başkasının bir numaralı hayranının olmasını istemiyorum. Çünkü onunla konuştuğun zaman hayranın olduğuna gerçekten ikna oldum. Hem söyler misin bana? Onda özel bulduğun şey nedir?
Ah, baştan aşağı özel kendisi. Bunda çok ciddiyim. Hakkımda her şeyi biliyor. Hiçbir şeyi anlatmama gerek kalmadan her şeyi biliyor. Gözüme bakarak içimdekileri okuyor. Bu yüzden onu şarkı söylemek için sahneye çıkardım. Hı? Gerçek hayranım için bu kadarını yapmalıyım.
Ve yardıma ihtiyacı olduğu zaman hep yardım edeceğim.
Ama bunun için hep yanında olman gerekiyor, değil mi?
Ne?
Ha, yok bir şey.
Ne düşündüğünü biliyorum.
Hayır, asla bilemezsin.
Benimle gel bakayım.
Biz hata ettik. Bizim yüzümüzden rahatsızlık yaşadın. Onca zamanın boşa gitti. Bizim yüzümüzden dua da edemedin.
Bütün hata bizde efendim. Adresi düzgün yazmamız gerekiyordu. Yazmayınca bakın neler oldu.
Yo yo Sarlacığım, hiç önemli değil. Biz sizi görmeye gelmiştik. Başka zamanda dua edebiliriz.
Hiç önemli değil. Ne olmuş dua edemediysek? Uzun bir yolculuğa çıkmışız gibi düşünebiliriz. Değil mi?
<laughs> Hoşça kalın.
Gitmeleri iyi oldu. Kötü de düşünmediler. Sen ne düşünüyorsun yine?
Umarım gitmedik diye Abhi üzülmemiştir. Yanında olmamızı istiyordu ama gidemedik işte.
Üzülse ne fark eder? Hatırlamıyor musun? Sen evimize gelip bizimle tanışmasını da istememiştin.
Ne zaman dedim onu? Hatta çok hoşuma gitmişti. Evimize geldi. Bizimle sohbet etti. Yemeklerimizi yedi. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Değişmemiş gibiydi.
Hoşuna gitti değil mi?
Evet.
Şimdi Pragya'nın onu görünce ne hissettiğini bir düşün bakalım. Ama sen görüşmelerini hiç istemiyordun. Onu unutmasını istiyordun.
Ben bunu onun iyiliği için yapıyorum anne.
Aa, Sarla, neden Abhi'yi sevdiği gerçeğini düşünmek istemiyorsun? Abhi'yi çok seviyor o. Onsuz yaşayamıyor işte. Neden onu aşkından ayırmaya çalışıyorsun?
Ben böyle bir şey yapmıyorum ki. Bütün kararlarımı onu düşünerek veriyorum. Abhi'yi sevdiğini biliyorum. Ben de görüşmelerine mutlu oluyorum. Ama mutluluğu için hayatını tehlikeye atamam ki. Biz abiyle görüşmesine çok sevindik. Ama ya onların görüşmelerinden hoşlanmayan biri varsa? Tehdit edildiğinde yanında değil miydin? Eğer o kadın Pragya'ya bir şekilde zarar vermeye, onu öldürmeye çalışırsa o zaman...
Bırak bunu. Boş yere endişelenmeye başlama hemen. Öyle bir şey olmayacak. O akıllı bir kız. Kendi başının çaresine bakar. Hadi. Ben çok yoruldum. Saatlerce arabayla gezmekten sırtım ağrımaya başladı. Dinle. Canki'ye söyle de sırtıma merhem sürsün.
Onunla küs müsün? Ne istiyorsan sen söylesene.
Ben söylersem bir sürü soru sorar. Hey Sarla!
Siz endişelenmeyin lütfen.
Nasıl gidiyor?
Tamam.
Her şey hazır mı?
Evet, tamam.
Sadece bir dakika izin verir misiniz?
Tamam.
Benimle gel.
Tamam.
Dinle Pragya. Sayra sana abinin albümünün CD'sini vermiş.
Evet.
O zaman oraya git ve müzikten sorumlu kişiye CD'yi ver. Anladın mı? Abhi ne zaman isterse o zaman çalsın.
Peki.
Anladın mı? Hadi. Her şey hazır Bay Mehra. Sahneye çıkalım. Hadi bakalım.
Rock'n'roll zamanı.
Harika. Albüm tanıtımı az sonra berbat olacak.
Merhaba dostlar. Az sonra Abhishek Mehra yeni albümünü tanıtacak. Öncesinde varsa sorularınızı sorabilirsiniz.
Bay Sethi, sadece müziğimle ilgili soruları cevaplayacağım. Ne haber millet?
Bay Abhi, bu kazadan sonraki ilk albümünüz. Nasıl geçti acaba? Ne düşünüyorsunuz?
Kazalar benim için hiçbir şey değiştirmez. Abhishek Mehra'nın müziği hep aynı kalacak ve hep etkilemeye devam edecek.
Bay Abhi, benim de size bir sorum olacak. Bay Abhi, siz bu zamana kadar birçok albüm çıkardınız. Peki ne zaman bir konser vereceksiniz efendim?
Bakın, ben müziği çok seviyorum ve bu sevgiyi hayranlarımla paylaşmak için çok yakında sırf sizin için çok harika bir konser vereceğim.
Pragya nerede? Ortalıkta yok.
Affedersiniz, affedersiniz. Bu CD'yi alın, Abhi söylediğinde çalın, tamam mı?
Peki.
Hazırda olsun ama.
Tamam.
CD müzik çalara yerleşti. Bu çok eğlenceli olacak.
Pragya,
Neredeydiniz? Bay Sethi sizi...
sana verdiğim CD nerede?
DJ'ye verdim. Abhi istediğinde çalacak.
Güzel. Sen Bay Sethi'nin yanında ol. Aa, önce ben CD'yi kontrol edeyim. Bozuk olmasın, tamam mı?
Olamaz. Sayra CD'yi kontrol ederse abinin CD'si olmadığını anlar ve planım mahvolur. Sayra neredesin? Abim çıkıyor. CD nerede?
Şimdi kontrol edeceğim.
Kontrol edecek zaman yok. Hemen gidelim. Hadi.
Tamam.
Müzik! Bu benim müziğim değil ki.
Ben hemen kontrol edeyim.
Acele et.
Peki efendim.
Ne? Ne oldu?
Pragya, hangi CD verdin ona? Bu yanlış CD.
Ama...
Bu işin arkasında kesin Ali var. Neden bunu düşünemedim ki?
<laughs> Gülün. Biraz daha gülün. Sonuçta siz gülün diye yaptım bu numarayı. Şakaydı. Evet. Ne sandınız? Abhishek Mehra'nın sadece şarkı söylediğini mi? Şaka yapmasını da biliyorum ben. Ne zamandır hayranlarım için parti vermemiştim. Ben de ilginç bir parti vermeyi düşündüm. İlginçliği de şakasıydı.
Şu anda gülüyor ama yakında çok sinirlenecek.
Ve çocuklar, albümüm yarın internette satışa çıkacak. Lütfen oradan indirin. İyi geceler.
İşler heyecan verici oldu ve çok eğleneceğimden kesinlikle eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.